Tabii kimin ne kasıtla e, biraz önceki komisyonlar falan filan e, çok saf değiliz tabii. Yani hepimiz saf değiliz.
Çorum İl Genel Meclisi Nisan döneminin dördüncü toplantısını Meclis Başkanı Muhammed Fatih Temur'un başkanlığında gerçekleştirdi.
Kabul etmeyenler oy birliğiyle
Toplantıda komisyonlar oluşturulduktan sonra Çorum İli Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği'ne beş asil üç yedek üye seçimi öncesi söz alan M H P Grup Başkan Vekili Selim Dölcü, mecliste oluşturulan komisyonların C H P'yi kurtarma operasyonu olduğunu söyledi.
İddiada bulunmadım ben orada.
Şimdi he, şimdi biraz önceki komisyonlarda biraz C H P'yi kurtarma operasyonu oldu.
Ne gibi?
Yani siyaseti bir tarafa bırakıyoruz.
ki biz bir saniye burada dikkat edelim. Sizin siz az önce kelimenizle fesada şey yapmayalım burada meclisimizin lütfen.
Bir dakika, bir dakika, bak. Şimdi biz, biz bir şey konuşurken bilerek konuşuyoruz başkanım. Yani biz de böyle hani kimseye dört yapardık, üç yapardık, beş yapardık.
Evet. Tabii tabii.
Bugüne kadar tahammüller yok. Geçen dönem bir tane arkadaşımız vardı. Biz e, komisyona sokamadık. Orada o zaman vicdan yok muydu? O zaman eşitlik yok muydu? Bundan önceki dönemlerde iki tane Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyesi vardı.
Biz şu an
Hiç, şimdi bakın lütfen ben bir konuşayım.
buyurun.
Şimdi e, eğri oturacağız, doğru konuşacağız. Biz doğru şeyler yapacağız.
Tamam.
İnşallah komisyonlarımız hakikaten tabii yani mesele komisyonların nasıl çalışacağı.
İnşallah. Güzel çalışacak.
Komisyonda Selim Dölcü'nün olması, işte Saadettin Akgül'ün olması falan değil. Dolu dolu geçmesi.
Evet. İnşallah.
Güzel geçmesi.
Tabii ki hepimizin temennisi bu şekilde.
Bu memlekete katkı, biz ona bakacağız. Yani komisyonlar üç kişi olmuş, beş kişi olmuş.
Aynen öyle.
Mesele ne? Mesele şu. Ülkenin bir sıkıntısı var. Mümkün mertebe kaynaklarımızı etkin kullanmanın hesabını yapıyoruz.
Evet.
Yani beş kişilik komisyon da aynı işi yapıyor. üç kişilik komisyon da aynı işi yapıyor. yedi kişilik komisyon da aynı işi yapıyor. Doğru mu?
Evet.
Yani fazla olunca komisyonlar çok dolu dolu falan çalışmıyor ama burada, burada şimdi şöyle.
Fikir şimdi
Burada herkes süreci biliyor.
evet. Evet.
Geçen hafta yaşananları biliyor. Biz bizim meselemiz komisyonlar şunlar bunlar mesele değil. Komisyonlar olmasa da İl Genel Meclis üyeleri burada hak, layıkıyla işini yapacak. Yapacağız yani. Öyle mi?
Elhamdülillah inşallah. Burada hiç kimsenin bu konuda şüphesi yok.
Komisyonlar belki de hiç çalışmayacak. Komisyonlar belki çalışmayacak ama biz gene çalışacağız. Mesele yani burada bazı şeyleri görmek lazım. Ben anlıyorum. Onun için özellikle ironi yapmak için söyledim hani burada bir kavga çıkmasın diye.
Ben de sizi çok iyi anlıyorum. Sizin evet. Yok estağfurullah, öyle bir niyetli olmadığınızı biz biliyoruz.
Ama ama
Başkan Muhammed Fatih Temur ise kamuoyunu yanıltıcı söylemlere izin vermeyeceğini dile getirdi.
Burada devreye girmek istiyorum.
bir dakika başkanım.
Hiçbir şekilde kamuoyunun yanlış yönlendirilmesine ben müsaade etmem burada.
Niye ki?
Kurtarma operasyonu vesaire bunlar doğru söylemler değil. Art niyetli söylemlerde lütfen bulunmayalım.
Niye ki?
Meclisimizin de iltizamını bozmayalım lütfen Sayın Başkanım.
Hayır, yok, yok. Şimdi, şimdi başkanım.
Biz bir oylama yaptık. Her parti önergesini sundu.
Şimdi, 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 şimdi öne biz
Siz de sundunuz. Meclis üyelerimizin takdiriyle meclis üye sayılarımızın kanunda vermiş olduğu yetkiler çerçevesinde üye sayıları belirlendi. Kaldı ki bizim e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurtarmamıza vesaire de Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir şeye ihtiyacı yok yani.
C H P Grup Başkan Vekili Saadettin Akgül ise meclis iradesi üstünde bir irade olmadığını ifade etti.
Sadece sizin mantığınızda sizin verdiğiniz örnekten yola çıkıyorum.
Geçen dönemi açarsak çok açarım. Geçen dönemde bir arkadaşı komisyona sokamadık dediniz. Tırnağın ucu kadar dahli yok Milliyetçi Hareket Partisi'nin o konuda. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir arkadaşımızı istifa ettirdik. Divana istifa dilekçesini verdik. Peşinden Yıldız Hanım'la ben imzaladık. Dedik ki bu komisyona girmeyen arkadaşı bizden boşalan komisyonu üyeliğine teklif ediyor dedik. AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi.
Biz oy falan vermedik.
Doğru mu?
Biz oy falan vermedik.
Doğru mu?
Biz oy falan vermedik.
Efendim?
Lehte Hayır.
Destek verdiniz mi? Neyi açıyorsun o zaman?
Teşekkür ediyorum.
Neyi açıyorsun?
Konu çok net bir şekilde anlaşılmıştır. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Yani ben uzatmak istemiyorum.
Bugün bugün mü düzeltiyorsunuz?
Özür diliyorum. Tartışmak da istemiyorum.
Bugün bugün mü düzeltiyorsunuz o işi?
Bak tartışırız. Tartışırsak tartışırız. Ama yani o günkü o komisyon, bir komisyon üyeliği ne vardı? Haklısın onu dile getirmeye. Haklısın ama orada sizin dahliniz yok. Kusura bakmayın yani.
Başkanım teşekkür ediyoruz.
İstifa eden üye bizden idi.
Konu
Teklif eden bizidik. Hiçbir dahliniz yok.
konu çok
Onu boşa dile getirmeye.